Hepinizin belki de akıllı telefonları vardır. Tabletleri okullarda aktif olarak kullanıyoruz. Günlük hayatımızda birçok cihazla karşı karşıyayız ve bunların kullanma kılavuzlarında ya da e, kılavuz olarak baktığımız kullanma talimatlarına da hakimiz. Yani telefonumuzun başına bir şey gelse hani kırılma, çatlama tarzı bir şey değil de e, örneğin bir uygulamada herhangi bir sorun yaşasanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Peki hayatta karşılaştığınız sorunlara ilişkin bir kullanma kılavuzunuzun olduğunu biliyor musunuz? Yani içinizde bir rehber taşıdığınızı. Hepinizin içinde var. Şöyle grubu bir baktığım zaman yaş olarak e, lise çağındasınız. Bunun farkında mısınız? Hiç kendinize ben kimim sorusunu gün içerisinde, ay içerisinde, yıl içerisinde, ömrünüz boyunca hiç sordunuz mu? Çoğunuz sormamış olabilirsiniz ama sıklıkla sorduğunuz takdirde iç rehberinize ilk sayfayı açmışsınız demektir. Rehberle artık buluşmaya, bir araya gelmeye başlamışsınız demektir. Beni tanıttılar, ben kendimi şöyle bir tanıtayım yeniden. Ben Murat Kargı efendim, bin dokuz yüz seksen iki yılında Samsun'da dünyaya geldim. İlk orta lise eğitimimi Samsun'da devlet okulunda e, tamamladım. Daha sonrasında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünü kazandım. iki bin bir yılında, iki bin altı yılında mezun oldum. Akabinde hemen e, tabii ki ülkeye mezun olduğumuz için devlet sınavlarına girdik. altı ay içerisinde hemen Gümrük Müsteşarlığı'nda işimi buldum. üç sene orada çalıştım. Daha sonrasında iki bin on yılında T R T muhabirlik ve spikerlik sınavları açtı. Ben muhabirlikten yürüdüm. Yaklaşık olarak on beş yıldır T R T'de çalışıyorum. Muhabirlik yaptım, editörlük yaptım. Son üç yılımda da spikerlik, spor spikerliğini icra ediyorum. on beş yılı geride bıraktığımız için de bir iletişim uzmanı olarak görüyoruz kendimizi. Sıfır noktasındayız. Sıfır noktasından başlayarak aslında şöyle ilk slaytımıza da bir geçelim. Ben kimim sorusunu bugün cevaplamaya çalışacağız. Yani bakışımızı içeriye çevireceğiz. Dışarıda birçok alıcı var, dışarıda birçok verici var, dışarıda birçok bizi etkileyen uyanlar var. Uyumayın. Dışarıda birçok bizi etkileyen e, unsurlar var. O unsurlara karşı biz projeksiyonumuzu nasıl ortaya koyuyoruz? Karakterimizi, kişiliğimizi, kendi iç bakışımızı nasıl dışarıya doğru veriyoruz? İşte iletişimi anlattığım nokta burası. Ben spor spikeriyim, belki karşınızda maç anlatsam daha çok ilgi çekerdi ama bugün iletişim tekniklerini ya da o konuları çok fazla konuşmayacağız. Daha çok konuşacağımız konu iç e, görü olacak. İç görümüzü e, nereden başlayarak gerçek iletişime dönüştürebiliriz? Bunları konuşmaya e, çalışacağız. Ben kimim sorusunun değeri e, sadece günümüzde e, konuşulan bir kişisel gelişim e, sorusu değil. Bu aslında Antik Yunan'dan bugüne kadar birçok filozofun, bilgenin, düşünürün, şairin seslendiği bir soru, seslendirdiği bir soru. Çok değerli bir soru o yüzden. E, baktığımız zaman e, Sokrates'ten işte
Bu değerli konuşması için okul müdürümüz Neslihan Demirkıran'a çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada hep birlikte yepyeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuğun adı sıfır noktası. Peki nedir bu sıfır noktası? Kimi zaman bir başlangıç, kimi zaman her şeyin bittiğini sandığımız ama aslında yeni bir şeyin başladığı o an. Bazen cesaret, bazen durup yeniden düşünmek. Temamız olan sıfır noktası her şeyin başladığı, dönüşümün mümkün olduğu, yeni fikirlerin doğduğu kritik anları temsil ediyor. Ve inanıyoruz ki bu salon bugün o anlara ev sahipliği yapacak. Bugün bu sahnede kendi alanlarında ilklere imza atmış, cesur adımlarla ilerlemiş ve her biri farklı bir sıfır noktasından yola çıkarak ilham verici başarı hikayeleri yazmış çok değerli isimleri dinleyeceğiz. Şimdi sizlere bugünün ilham veren konuşmacılarını tanıtmak isterim. Sporun tutkusunu mikrofonun başına taşıyan, yıllardır ekran, ekranlardan tanıdığımız, enerjisiyle bizi her anı yaşatan bir ses. Spor spikeri Murat Kargı.
Teşekkür ederim.
Ve zihnin gücünü keşfetmek isteyenlere bambaşka bir pencere açan, bilinçaltının potansiyelini ortaya koyan bir uzman, hipnoterapist Doktor Mehmet Karav. Biz bu etkinliği hayal ederken sıfır noktasından başladık. Bir fikirle, küçük bir ekiple, büyük bir heyecanla. Ve şimdi hep birlikte o hayalin gerçekleştiği yerdeyiz. Hazırsanız gelin birlikte düşünelim, ilham alalım ve kendi sıfır noktamızı keşfedelim. Hepinize unutulmaz bir TEDx deneyimi diliyorum. Şimdi ilk konuşmacımız Murat Kargı. Kendisi bin dokuz yüz seksen iki yılında Samsun'da doğan Murat Kargı, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olmuştur. İş hayatına gümrük müsteşarlığından başlamış, iki bin on yılında T R T'de spiker olarak görev almaya başlamıştır. Ve o tarihten bu yana medya dünyasında aktif bir şekilde yer almaktadır. Bugün bizlere akıllı telefonun kılavuzu var, peki ya senin başlıklı konuşmasında dijital çağda kendi iç rehberimizi oluşturmanın, kendimizi tanımanın ve gerçek iletişimin öneminden bahsedecek. Ve şimdi alkışlarla Murat Kargı'yı sahneye davet ediyorum.
Evet, e, dijital bir çağda yaşıyoruz. E, birçok cihaz kullanıyoruz, dijital cihazlar kullanıyoruz. Hepinizin belki de akıllı telefonları vardır. Tabletleri okullarda aktif olarak kullanıyoruz. Günlük hayatımızda birçok cihazla karşı karşıyayız ve bunların kullanma kılavuzlarında ya da e, kılavuz olarak baktığımız kullanma talimatlarına da hakimiz. Yani telefonumuzun başına bir şey gelse, hani kırılma, çatlama tarzı bir şey değil de e, örneğin bir uygulamada herhangi bir sorun yaşasanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Peki hayatta karşılaştığınız sorunlara ilişkin Bir kullanma kılavuzunuzun olduğunu biliyor musunuz? Yani içinizde bir rehber taşıdığınız, hepinizin içinde var. Şöyle grubu bir baktığım zaman yaş olarak e, lise çağındasınız. Bunun farkında mısınız? Hiç kendinize ben kimim sorusunu gün içerisinde, ay içerisinde, yıl içerisinde, ömrünüz boyunca hiç sordunuz mu? Çoğunuz sormamış olabilirsiniz ama sıklıkla sorduğunuz takdirde iç rehberinize ilk sayfayı açmışsınız demektir. Rehberle artık buluşmaya, bir araya gelmeye başlamışsınız demektir. Beni tanıttılar, ben kendimi şöyle bir tanıtayım yeniden. Ben Murat Kargı efendim, bin dokuz yüz seksen iki yılında Samsun'da dünyaya geldim. İlk orta lise eğitimimi Samsun'da Devlet Okulu'nda e, tamamladım. Daha sonrasında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler bölümünü kazandım iki bin bir yılında. iki bin altı yılında mezun oldum. Akabinde hemen e, tabii ki mülkiye mezun olduğumuz için devlet sınavlarına girdik. altı ay içerisinde hemen Gümrük Müsteşarlığı'nda işimi buldum. üç sene orada çalıştım. Daha sonrasında iki bin on yılında T R T muhabirlik ve spikerlik sınavları açtı. Ben muhabirlikten yürüdüm. Yaklaşık olarak on beş yıldır T R T'de çalışıyorum. Muhabirlik yaptım, editörlük yaptım. Son üç yılımda da spikerlik, spor spikerliğini icra ediyorum. on beş yılı geride bıraktığımız için de bir iletişim uzmanı olarak görüyoruz kendimizi. Sıfır noktasındayız. Sıfır noktasından başlayarak aslında şöyle ilk slaytımıza da bir geçelim. Ben kimim sorusunu bugün cevaplamaya çalışacağız. Yani bakışımızı içeriye çevireceğiz. Dışarıda birçok alıcı var, dışarıda birçok verici var, dışarıda birçok bizi etkileyen uyuyanlar var. Uyumayın. Dışarıda birçok bizi etkileyen e, unsurlar var. O unsurlara karşı biz projeksiyonumuzu nasıl ortaya koyuyoruz? Karakterimizi, kişiliğimizi, kendi iç bakışımızı nasıl dışarıya doğru veriyoruz? İşte iletişimi anlattığım nokta burası. Ben spor spikeriyim, belki karşınızda maç anlatsam daha çok ilgi çekerdi ama bugün iletişim tekniklerini ya da o konuları çok fazla konuşmayacağız. Daha çok konuşacağımız konu iç e, görü olacak. İç görümüzü e, nereden başlayarak gerçek iletişime dönüştürebiliriz? Bunları konuşmaya e, çalışacağız. Ben kimim sorusunun değeri e, sadece günümüzde e, konuşulan bir kişisel gelişim e, sorusu değil. Bu aslında Antik Yunan'dan bugüne kadar birçok filozofun, bilginin, düşünürün, şairin seslendiği bir soru, seslendirdiği bir soru. Çok değerli bir soru o yüzden. E, baktığımız zaman e, Sokrates'ten, işte Antik Yunan'dan Delphi Tapınağı'na götüreceğim birazdan sizleri. Orada e, ben kimim sorusuna önce kendini bille cevap vermiş bir tapınaktan içeri giren birçok filozof. Sokrates, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir le yola çıkmış.
Bu toprakların kadim bilgesi Mevlana, Yunus Emre farklı perspektifler ortaya koymuş. Mevlana demiş ki birçok cümlesi var. Gerçekten hayatımızda e, şiar edinmemiz gereken, ilke edinmemiz gereken cümleleri var ya da e, dersleri var hepimizin e, çıkarması gereken. Şunu söylemiş, kendinle dost olursan kainatla dost olursun. Çok değerli bir söz. Bunu biraz açacağız. Ondan sonra Yunus Emre'ye götüreceğim sizleri. O da ilim ilim bilmektir, ilim yine kendini bilmektir ile ifade edecek. O kadar ilmin peşinden koşan insanlar önce kendini bilmenin ne kadar değerli olduğunun altını çizmişler. Daha sonrasında biraz Spinoza'ya girip duygular. Yani burada şu anda ben heyecan duyuyorum. Çok canlılık hissediyorum, sizlerin karşısındayım. Ee, yine aynı şekilde tutkum var, bir şeyleri anlatmak istiyorum. O duygular bende nasıl ortaya çıkıyor ve size nasıl ifade ediyorum? Bunları şöyle e, açmaya e, çalışacağız. Diğer slaytımıza geçelim. E, biraz önce bahsettiğim bir tapınaktan Antik Yunan'da bir yolculuğa çıkartacağım sizleri. E, Nosce te ipsum, kendini bil. Tapınağın girişindeki cümle. Yani siz filozofsunuz, birçok şeyi çözdüğünüzü düşünüyorsunuz. E, Delphi'de Atina yakınlarında bir tapınak. Tapınaktan dini bir çıkarım çağrışım e, gelebilir. Burası bir akademi, bir üniversite. Siz o kapıdan içeri giriyorsunuz, diyorsunuz ki birçok şey biliyorum ben. Ama ilk kapıdan girişte kendini bil diyor. Yani siz kendinizi bilmedikten sonra ilmin isterse hepsini bilin. Çok bir şey ifade etmiyor. Onu ifade etmek, bir değer örüntüsü çerçevesinde, değerler örüntüsü çerçevesinde bunu aktaramadıktan sonra ilim çok da işe yaramıyor arkadaşlar. O yüzden biz önce kendimizden yola çıkarak nasıl ifade edebiliriz? Yani gerçek iletişimin ilk adımını nasıl atarız e, sorusuna öncelikli olarak bir cevap e, bulmamız gerekiyor. E, Buradan yola çıkarak da sizleri hemen Sokrates'le baş başa bırakacağım ama Sokrates burada temsili olarak var tabii ki. O da sosyal medyası olsaydı acaba hangi profil fotoğrafını koyardı? Hiç düşündünüz mü? Sokrates bir filozof olarak Instagram'da, Twitter'da paylaşımlar yaparken hangi mottoları, hangi düşünceleri ön plana çıkardı, çıkarırdı? Bunlar hep e, beyin fırtınası ama ilk şunu söyledi bize. Dedi ki benim bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir dedi. Koskoca filozof. Nasıl böyle bir şey söyler? Ama o işte o gerçek iletişime ilişkin ilk adımını bir alan açarak öğrenmeye, e, her alanda kendini geliştirmeye, kendinden başlayarak, kendi cehaletinden başlayarak bunu gösterdi. O yüzden çok değerli bir adımı bizlere attı. Çünkü siz kendinize bir şey anlatamadıktan sonra, kendinizle iletişime geçemedikten sonra karşı tarafa bir şey anlatamazsınız. Çünkü o kendi anladığı, kendi kabı kadar anlayacaktır ama siz ilk önce anlatın, ifade edin ve o ifade etme biçiminde birazdan duyguları anlamlandırdığımızda da daha iyi bir şekilde karşı tarafa aktarabildiğimizi göreceğiz. O yüzden bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir meydan okuması ya da iletişimin bir manifestosu olarak bu anlamda değerlendirebiliriz. Gerçek iletişime ilk adımı Sokrates'te attık. Devam edeceğiz. Bir başka isim yine E, bizleri duygular noktasında özellikle e, birçok anlamın ortaya çıktığı günümüz dünyasında duygularımız bu anlama nasıl karşılık veriyor? Yani gün içerisinde mutlaka öfkeleniyoruz, üzüntü duyuyoruz. Biraz önce çok güzel duygulandım hocamız atamızdan bahsetti. Duygulanmamak elde değil. E, birçok duyguları o an içerisinde yaşıyoruz ve karşı tarafa aktarmak istiyoruz. İşte, işte iletişim. O yüzden Spinoza şunu söylüyor. Çok da güzel bir söz. E, fotoğraf da çok anlamlı. Duygularınızı adlandıramazsanız onların esiri olursunuz. Duygulara bir ad vermek. Ne demek? Biraz soyut kavramlar. Esiri oluruz. O zaman biz duyguları adlandırırsak, bir ona anlam yüklersek, bir ad verirsek ona özgürleşiriz. E, bugün trafikte kavga ettiniz, bir sıkıntı yaşadınız. Genelde trafikte oluyor bu. Eve geldiniz, yine sinirlisiniz. Okula gittiniz, yine sinirlisiniz. İş yerinde yine aynı şekilde. İşte ben ekran karşısına çıktım, sinirli bir tavırla sizlere bir şeyler söylemeye çalışıyorum ama trafikte yaşamışım bunu. Çünkü o e, öfkeye ilişkin bir öfkeyi karşımıza alıp o duyguyla bir hemhal olamamışız. Birine yüklemişiz onu. Demişiz ki trafikte kurallara uymayan insanlar var. Onlar yüzünden ben şimdi çok sinirliyim ve bu sinirimi öğrencilerden çıkaracağım. Bu siniri seyircilerden çıkaracağım. Bu siniri işte başka kişilerden, çocuğumdan, eşimden e, diye uzar gider bu. Ama ona bir anlam yüklerseniz, evet, kurallara uymayan bir kişiyle ben karşı karşıya geldim. E, şu anda iyiyim, sağlıklıyım, evde eşimle, çocuğumla bir vakit geçireceğim bir tanımı bile sizi oradan uzaklaştıracak. İşte sizin eşinizle olan gerçek iletişiminiz orada başlayacak. Eğer bu adlandırmayı yapmazsanız siz hala o trafikteki kişiyle iletişim halindesiniz ve bu gerçek bir iletişim değil. Sizin saklandığınız maske sadece. Orada, burada gülme ve kızma ya da gülme ve üzülme var belki ama tam değiştirin öfke ve arkasında e, siz kendi içsel huzurunuzu o öfkenin arkasına e, ya da o öfke maskesinin arkasına e, bırakarak kendi gerçek iletişiminizden uzaklaşıyorsunuz. O yüzden biz duygularımızı tanıyacağız. Duygularımıza bir anlam vereceğiz. Bugün kendimi üzgün hissediyorum çünkü dışlandığımı hissettim. Çok değerli bir iletişim cümlesidir. Bugün kendimi çok güçlü hissediyorum çünkü antrenmanlarda çok çalıştım. Bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Gerçekten bir iletişim cümlesidir. Orada arkadaşlarınızla, hocanızla, hakemi bile alırsınız yanınıza, o şekilde maça çıkarsınız. Yenilirsiniz, yenilirsiniz. O çok önemli değil. Sonuçlar her zaman değişebilir ama orada ilerlemek, orada olmak, vazgeçmemek, bir hedef doğrultusunda çalışmak çok çok değerli ve bu işte gerçek o sıfır noktasından başlayarak gerçek iletişime nasıl adım attığınızla alakalı ve duyguyu tanımakla gerçek iletişimin artık o ilk adımını atıp keşf, e, bu, bu yolculuğu bir keşfe dönüştürmekle e, alakalı. Mevlana'ya götürüyorum sizleri şimdi, bir Konya seyahati yapalım. Mevlana bu toprakların kadim bilgesi, birçok öğretisi var. Mesnevi başta olmak üzere birçok e, kitabı var. Okumanızı tavsiye ederim. Kendinle dost ol, kainatla dost olursun. Ne demek kendinle dost olmak?
İç sesinizi hiç duydunuz mu? on beş yılı geride bıraktığımız için de bir iletişim uzmanı olarak e, görüyoruz e, kendimizi. Sıfır noktasındayız. E, sıfır noktasından başlayarak aslında şöyle e, ilk slaytımıza da bir geçelim. Ben kimim sorusunu bugün cevaplamaya çalışacağız. Yani bakışımızı içeriye çevireceğiz. Dışarıda birçok alıcı var, dışarıda birçok verici var, dışarıda birçok bizi etkileyen uyuyanlar var. Uyumayın. Dışarıda birçok bizi etkileyen e, unsurlar var. O unsurlara karşı biz projeksiyonumuzu nasıl ortaya koyuyoruz? Karakterimizi, kişiliğimizi, kendi iç bakışımızı nasıl dışarıya doğru veriyoruz? İşte iletişimi anlattığım nokta burası. Ben spor spikeriyim, belki karşınızda maç anlatsam daha çok ilgi çekerdi ama bugün iletişim tekniklerini ya da o konuları çok fazla konuşmayacağız. Daha çok konuşacağımız konu iç e, görü olacak. İç görümüzü e, nereden başlayarak gerçek iletişime dönüştürebiliriz? Bunları konuşmaya e, çalışacağız. Ben kimim sorusunun değeri e, sadece günümüzde e, konuşulan bir kişisel gelişim e, sorusu değil. Bu aslında Antik Yunan'dan bugüne kadar birçok filozofun, bilginin, düşünürün, şairin seslendiği bir soru, seslendirdiği bir soru. Çok değerli bir soru o yüzden. E, baktığımız zaman e, Sokrates'ten, işte Antik Yunan'dan Delphi Tapınağı'na götüreceğim birazdan sizleri. Orada e, ben kimim sorusuna önce kendini bille cevap vermiş bir tapınaktan içeri giren birçok filozof. Sokrates, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir ile yola çıkmış. Bu toprakların kadim bilgesi Mevlana, Yunus Emre farklı perspektifler ortaya koymuş. Mevlana demiş ki birçok cümlesi var. Gerçekten hayatımızda e, şiar edinmemiz gereken, ilke edinmemiz gereken cümleleri var ya da e, dersleri var hepimizin e, çıkarması gereken. Şunu söylemiş, kendinle dost olursan kainatla dost olursun. Çok değerli bir söz. Bunu biraz açacağız. Ondan sonra Yunus Emre'ye götüreceğim sizleri. O da ilim ilim bilmektir, ilim yine kendini bilmektir ile ifade edecek. O kadar ilmin peşinden koşan insanlar önce kendini bilmenin ne kadar değerli olduğunun altını çizmişler. Daha sonrasında biraz Spinoza'ya girip duygular. Yani burada şu anda ben heyecan duyuyorum. Çok canlılık hissediyorum, sizlerin karşısındayım. Ee, yine aynı şekilde tutkum var, bir şeyleri anlatmak istiyorum. O duygular bende nasıl ortaya çıkıyor ve size nasıl ifade ediyorum? Bunları şöyle e, açmaya e, çalışacağız. Diğer slaytımıza geçelim. E,